Sterlini. Bir kağıt parçası, bunu ben nasıl alacağım? İster İngiliz olayım, ister Osmanlı tebaası olayım. Üzerinde yazardı. İngiltere Kraliçesi Elizabeth bu kağıt parçasının karşılığında yirmi iki ayar, diyelim on yedi gram altını taahhüt etmektedir. Söz. Arkadaşlar, para ve finans esasda söze dayanır. Söze itimadınız varsa, onun için sözün yere düşmemesi lazım. Söz yere düştüğü zaman her şey sarsılır. Amerika bin dokuz yüz otuz altıda bütün dünyaya benzer bir vaatte bulundu. Dedi ki bir ons, otuz beş dolar getirene bir ons altın vermeyi taahhüt ediyorum ey dünya. Öyle olunca dolar altından daha değerli olmaya başladı. Altın değerli bir şey ama her yerde bulunmaz ki. Dolarsa kolay basması. Böyle dediği zaman Amerika'ya güveniyorsanız, Amerikan ekonomisine, Amerikan devlet başkanının sözüne, Fed başkanının sözüne, orada imzası olan insanlara, dolar üzerinde kimin imzası varsa, ona itimadınız varsa, o zaman siz onu altından daha değerli görmeye başlıyorsunuz. Bunun sonucunda dünyanın bütün paraları dolara endekslenmeye başladı. Yani bütün ülkeler kendi paralarını dolar cinsinden ilan etmeye başladılar. Mesela biz dedik ki bir Türk lirası işte kırk beş senttir ya da bir dolar işte iki nokta iki Türk lirasıdır mesela. Bu sonra şeyi arttı. Ne zamana kadar böyle bir sistem işleyebilir? Dışarıda sizin karşılayamayacağınız kadar dolar biriktiğinde. Yani dışarıda diyelim ki sizin elinizde bir miktar altın var. Gücünüz de onun işte beş mislini daha tedarik etmeye yetiyor. Bu iki rakamın toplamının üç misli beş misli de dolar sattınız, bastınız, dışarıya verdiniz. Sizin için maliyeti çok küçük. Bir sente yüz dolar basıyorsunuz. Ama benim yüz doları almam için yüz dolarlık bir gerçek varlıktan vazgeçmem lazım. Değil mi? Onun karşılığında alıyorum. Niye alıyorum? Diyorum ki bunun arkasında altın var.
Fakat demin anlattığım o Alman mucizesi, Japon mucizesi, yani bir takım ülkeler gelişmeye başladılar. Geliştikçe ihracat yapmaya başladılar. İhracat ağırlıklı dolarla yapılıyor. Bunların kasalarında ve hesaplarında, ile nakit olması gerekmez, hesaplarında dolar şişmeye başladı. Bugün Çin'de olduğu gibi. Dolar cinsinden fazlalıklar oluşmaya başladı. Bir süre sonra dışarıda, Amerika dışında o kadar dolar, dolar hesabı, dolar e, cinsinden alacak talebi o kadar yükseldi ki acaba Amerika bütün bunların karşılığında gerçekten altın verir mi şüphesi başladı. Rivayet edilir ki De Gaulle mesaj gönderdi, dedi ki bir uçak dolusu şeyle geliyorum, dolarla geliyorum, altınları hazır edin. Adamın uçağı, Fransız Devlet Başkanı'nın uçağı daha gökteyken yere inmeden Amerika açıklama yaptı. The gold window is closed. Altın gişemiz kapanmıştır. Bundan sonra dolar karşılığında altın vermiyoruz. Basit bir örnek vereyim. <clears throat> Diyelim ki Türkiye'de işte şu kadar şirket otuz beş milyon dolarlık mal ihraç etmişiz. Kasalarımızda ya da hesaplarımızda otuz beş milyon dolarımız var. Bu ne demektir? bir milyon ons altınımız var. Çünkü otuz beş dolara bir ons altın taahhüt etmiş Amerika. Bu karardan sonra ne olur? Altın fiyatı yükselmeye başlar. iki üç hafta sonra bir ons altın yetmiş dolar. Bu ne demek? Türkiye'nin otuz beş milyon doları var. İki haftada bu miktar değişmez, değil mi? O arada hangi parayı kazanacağız? Yine otuz beş milyon dolarımız var ama artık bir milyon ons altın etmiyor. beş yüz bin ons altın ediyor. Bakın bir kararla Amerika dünyaya beş yüz bin ons altın kazık atmış oldu. Bunu dünyaya teşmil edin. Diyelim ki bütün dünyanın otuz beş milyar doları var kasalarında ya da hesaplarında. bir milyar ons altın alacakları var bir anlamda Amerika'dan. yetmiş dolara çıktığı zaman bu bir milyar ons iniyor beş yüz milyon ons. yüz kırk dolara çıktığı zaman iniyor iki yüz elli bin ons. Bunu kim yapabilir arkadaşlar? Ancak en büyük haydut yapabilir bunu. En güçlü ülke yapabilir bunu. İşte bu hegemonyadan imparatorluğa kayış uğrağıdır. Artık bin dokuz yüz yetmiş birden itibaren Amerika hegemonik güç değildir.
Yeni bir emperyal güçtür. Eski emperyal güçler başka araçlar kullanıyorlardı. Diyelim ki geliyor senin hazinene el koyuyor. Mısır kralının kellesini uçuruyor, hazinesini alıyor mesela. Buna gerek yok. Bir karar veriyorsun. beş yüz bin ons ya da beş yüz milyon ons dünyanın altınına el koymuş oluyorsun. Emperyal bir güç aslında bir yönüyle haydut bir güçtür. Zorba bir güçtür. İkinci işaret arkadaşlar, petrol fiyatlarının artışıydı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar dikkat edin, birbirlerini takip ediyorlar. İki sene sonra, iki buçuk sene sonra petrol üç dolardı. Bir varili üç dolardı. on iki dolara çıktı. yetmiş sekizde tekrar katlandı. Kim yaptı bunu? Suudi Kralı, efendim İran Şahı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Saddam Hüseyin bunların yaptığının onda birini yapmaya kalktı. Dedi ki ya ben İran'da sizin için on yıldır savaştım, bu kadar açığım oluştu. Yardım da etmiyorsunuz. Şu Kuveyt'in petrolünden pay alayım. Dedi, canını okudular. Yani Suudi Kralı'nın ya da İran Şahı zaten Amerika'nın kuklasıydılar. Yani bunların haddine mi petrolün fiyatını dörde, sekize falan katlamak? Niye yaptı Amerika bunu arkadaşlar? O gün yine şeylerine bakarsanız verilerine, Amerika'nın petrole bağımlılığı yüzde kırk elli dolayındaydı. Almanya'nın mesela yüzde doksan doksan beş, Japonya'nın yüzde yüz. Yani size en fazla yaklaşan rakiplerinizi, modern sanayinin en büyük girdisi petrol. Onların maliyetini en fazla arttıracak bir adımdı bu. İki, sizin de maliyetiniz artıyor ama petrolün dağıtımını ağırlıklı olarak yapanlar Amerikan şirketleri. Öyle olunca arkadaşlar çift yönlü bir e, kazanç sağlamış oldular. Dolayısıyla iki binlerdeki bu şimdi gördüğümüz bir takım operasyonlar aslında çok daha büyük operasyonların yanında gölgede kalan şeylerdir. Şu anda e, Amerika'nın bence çılgınlık dönemini yaşıyoruz. bin dokuz yüz yetmişlerdeki daha rasyonel, daha hesaplı adımlardı. Daha arkasında durabileceği, durabildiği, altından kalkabildiği ve somut neticeler elde edebildiği adımlardı. Ee, bunu Sovyetler Birliği'nin gizli mutabakatına borçludur. O kısmına şu anda girmek istemiyorum. Aslında girmemiz lazım. Çünkü Türkiye'de bir bakıma Amerika'dan uzaklaşarak sanki Rusya'ya doğru gidiyor. Ee, sanki bu iki güç arasında derin bir e, Anlaşma zemini yokmuş gibi. İdeolojik, ideolojik görüntüler aldatıcıdır arkadaşlar. yirminci yüzyılda çıkarları en fazla uyuşan iki sistem A B D ve S S C B olmuştur. Biri kapitalist sistemin savunucusu, işte şampiyonu, öbürü sosyalist ya da komünist, Marksist, Leninist sistemin. İki dünya savaşı yaşanmıştır. elli altmış milyon insan telef olmuştur. Ama yirminci yüzyıl boyunca, bütün bu arbedeler boyunca, daha küçük çatışmalar boyunca bir Amerikalının bir Rus'u, bir Rus'un da bir Rus askeri bir Amerikalıyı öldürdüğü vaka olmamıştır. Bir komplodan söz etmiyorum. Derin, yapısal bir çıkar birliğinden söz ediyorum. Bunu anlamak önemli. Ben yirmi beş yıl önce, hatta neredeyse otuz yıl önce Amerikan Yüzyılının Sonu diye bir kitap yazdım. Çok kitap yazarken gençlere tavsiyem olsun, başlıklar çok çarpıcı olmasın, okunmuyor. Anladık zannediyorlar. Kitap okunmadı. Ee, Amerika'yı sevmeyenler, ha demek Amerika'nın sonu gelmiş, hoca da bunu yazmış. Ya Rusya çöktü, Amerika tek süper güç olarak kaldı, bu adam ne saçmalıyor diyenler de okumadılar. Halbuki ben orada yapısal analizler yapmaya çalıştım. Onun ayrıntısına girmeyeceğim ama bir örnek vereyim. Orada diyordum ki, mesela önümüzdeki elli yılda birbirine en fazla yaklaşmasını beklediğim iki ülke Almanya ile Rusya'dır. Çünkü bünyevi ihtiyaçları, yapısal ihtiyaçları bunu gerektiriyor. Almanya savaşları kaybettiği için ordusu yok. Yani askeri olarak şey altında, tarassut altında, gözetim altında. Mesela NATO kurulduğu zaman öyle demişlerdi. Ee, NATO öyle bir